İpek. Al sana dalı uzatıyorum, fındık dalını. Al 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 al. Al fındık dalını al.
Ah!
Yatarak fındık mı topluyorsun sen? Aferin be. Sepetini vereyim sana. Al. Aman düşmesin.
Bak.
Sepet burada.
Bak.
Bakayım. Oo kocaman. Koy sepete. Koy sepete. Kopart. Topla. İpek fındık topluyor. Koy sepete. Aferin kızım. Aferin. Bak uçlarını sana kadar getirdim, gördün mü? At. At sepete. Heh, sepetimiz burada. Evet.
Ay.
Evet kopart. Aferin sana. Saçında da yapraklar oldu. Evet. O ucundakini de al. Aferin. Bütün uçlarını temizle, tamam mı? Bu bölüm senin. Onu da kopart. Aferin benim kızıma. Ve yere düştü. Yerdekini al. Tekrar sepetimize at. At sepetimize. Üflemene gerek yok. Bak. Orada var. Evet. Şu uçlarda var, sana yakın. Sana yakın, sana yakın. Evet. Bak ta dipte var, ta dipte. İpek. İpek burada, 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 burada. Bak şurada, şurada, şurada. Ucunda, ucunda, ucunda. Evet, evet, evet buldum. Gizlenmiş değil mi oraya? Saklanmış mı İpek?
Çürük ya bu.
Efendim?
Alayım.
Bücürük mü? Ha çürük, çürük pardon. Evet at.
Alayım mı? Aa düşeceğim.
Dur.
Burada tabure var.
Bir saniye. Tabure var değil mi?
Tabure var.
O tabureyi senin oturman için getirmiştik. Dur.
Tabure çek.
Tabureyi mi çekeyim? Hemen çekiyorum.
Çek.
Dur çektim. Oo yere de düşmüş bir tane kocaman, baksana fındığa. İpek fındığa bak.
Aa bir tane daha fındık gördüm ben.
Yerdekileri, şu daldakileri al. Daldakileri ilk önce İpek. Bak uçta uçta uç temizle. Şu uç senin bölümü. Orayı temizle. Ben de toplayayım birkaç tane.
Saklanıyorlar bunlar.
Bunlar saklanıyor. Bunlar yaprağın altına gizleniyorlar, biliyor musun?
Evet bak.
İyi bulmamız lazım. Bakayım, çok güzel. Evet. Buradan da dalından kopartalım fındığı. At bakalım. <clears throat> Şurada da sarkmış.
Aa yukarıda.
Burada da. Evet dalından, aferin.
Tamam.
Öbürünü de göster bakayım. Oo, o da güzel fındıkmış. Ona bakalım. Oo, bakayım. Bir daha göster. Oo, evet. O da bakayım bakayım bakayım. En güzel o galiba İpek. Dur bakayım. Bir daha bakayım. Aa, harika. Evet. Başka? Senin ucunda kaldı mı? Tamamlayalım gel.
O kadar yüksek al şurada.
Oo, yetişebiliyor musun?
Evet.
Aferin be İpek be.
<gasps> Oh!
Yaprağıyla geldi. Bakayım bakayım. Harika.
Bak çok uzun.
Ha, yaprağın içinde İpek. Gizlenmiş mi?
Evet.
O da gizlenmiş. Başka kaldı mı?
Kaldı.
Başka kaldı mı senin bölümünde? İyi bak.
Evet kaldı. Bak burada bir sürü fındık topladım cebimde.
Cebinde mi? Bakayım cebine.
Full dolu.
Full doldurdun ha. Of. Harika.
Daha biraz daha var.
Evde gider yeriz onları, tamam mı?
Biraz daha var.
Biraz daha mı var? Bakayım. Tamam. Koy onların hepsini cebine. Hadi toplamaya devam edelim.
Tamam.
Son bir tane şurada var. Galiba ben burada gördüm. Al bunu. İpekçim al bunu. Bir de galiba şurada var. Onu da al. At onları.
Aa!
At onları.
Tutacağım.
Heh, at şimdi.
Biraz daha toplayacağım.